Bilge Atölye'den herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir ritim çalışması hazırladık. Tuğba öğretmenimiz bize eşlik edecek. Başlayalım mı öğretmenim?
Başlayalım tabii ki. Bugün sizlere çocuklarla birlikte yapacağımız ritim çalışmaları hazırladık. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi söyleyelim. Bir A4 kağıdımızın üzerine 6 tane daire çiziyoruz.
Daleme.
Evet, daire. 2 tane de kaşık alıyoruz. Evet. Şarkımızla birlikte kaşıklarımızı ritmik olarak yuvarlakların üstüne kondurup ayrıyeten 3 kez şıklatıyoruz. Bir sesi. Hazır mısınız? Bekleyin bakalım. Bilgehan aynı anda. İlk yuvarlak. İkinci. Birinci yuvarlak. İkinci. Üçüncü. Çat çat çat. Bravo. 1, 2, 3. Çat çat çat. 1, 2, 3. Çat çat çat. Bravo. Şimdi kaşıkların dansı.
Dans edelim. Biz böylelikle ritim çalışmamızın sonuna geldik. Çocuklarımızın çok eğlenerek oynadığı bir ritim çalışması. İlk başlarda tabii zorlanabilirler ama sonrasında tekrar tekrar sizden kesinlikle isteyeceklerdir. Tuğba öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Tekrar çağıracağız zaten. <laughs> Bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.